Merhaba arkadaşlar. Şimdi neredeyse her gün EMADER'in kademeli emeklilik konusunda siyasi partilerle, milletvekilleriyle, genel başkanlarla, ilçe başkanlarıyla görüşmelerini buradan paylaşmaya çalışıyoruz. Mecliste özellikle milletvekillerinin yaptığı açıklamalar çok önemli. Son günlerde EMADER temsilcileri AK Parti'ye bir hayli sıkıştırıyor. AK Parti'nin ziyaretlerini yapıyorlar. Bu ziyaretler çok önemli. Özellikle bu Kızılcahamam kampı öncesinde yapılan bu ziyaretler yarın öbür gün bize yasa için bir tasarı oluşturulması, bu tasarıda en azından o dosyada bulunan, bakın şu dosyayı takdim ediyorlar. O dosyada bulunan bilgilerin iletilmesi için çok önemli. Emeklilikte yaşa takılanlar da, Emeklilikte Adalet Derneği, yaş takılanlara gitti kafamız ya. Emekli Adalet Derneği, EMADER, Antalya İl Yöneticimiz AK Parti Mustafa Paşa İlçe Başkanı Murat Paşa, AK Parti Murat Paşa İlçe Başkanı Sayın Tuncay Hayta Beyefendi ile makamında görüşmüşler, dosyayı sunmuşlar. EMADER'e destek beklemişler. Kademeli emeklilik konusunda 4,5 milyon kişinin etkilendiğinden bahsetmişler. Yani 8.999 ile 9.999 arasında ne gibi bir fark olması gerekiyor ki emeklilikte 17-20 yıl araya giriyor? Yani bunun konuşulması lazımdı. İşte bu konular AK Parti'ye bir şekilde iletilecek. Bu konular bence o Kızılcahamam kampında da çokça konuşulacak. Umuyoruz Sayın Tuncay Hayta da yarın öbür gün ya ben görüştüm, elimde dosya var, bu arkadaşların beklentileri yüksek diye belki de bir milletvekiline, belki de bakanlıktan bir temsilciye, umuyoruz tabii ki. Yani bu konu AK Parti olarak da konuşulmalı. Zamanında EYT meselesinde de ne yazık ki işte bu yasa çıkmamalı, bu yasa çıkartamayız, işte ekonomiye balta vurmuş oluruz gibi açıklamalar gelmişti AK Parti kanadından, ama sonradan ikinci seçim, hatırlıyorum ben, ikinci seçimde o yasa çıkmıştı. Umuyoruz kademeli emeklilik konusunda da AK Parti tarafından bir adım gelir. Biz de buradan paylaşırız. Görüşürüz arkadaşlar.